Selam olsun mücadeleyi yükseltenler, umudu büyütenler selam olsun. Öğretmenlik meslek kanununa karşı emeğine, mesleğine, geleceğine sahip çıkmak için iş bırakan eğitim emekçileri sizlere selam olsun. Hürriyeti yazan eller, çizen eller, öğretmenler sizlere selam olsun. Şimdi sizlere soruyorum dostlar. Bizleri yarıştıran, ayrıştıran, kategorilere ayrılan bu kanunu kabul edecek miyiz? Hayır! Performansı da yapan, iş barışımızı bozacak bu kanunu kabul edecek miyiz? Hayır! Sosyal, ekonomik, özlük hiçbir hakkımızı iyileştirmeyen, bizlere güvencesizliği, performansı dayatan bu kanunu kabul edecek miyiz? Hayır! O halde bizlerin talep ve beklentilerini karşılamayan, her türlü itirazımıza rağmen hayata geçirilen bu kanunu alkışlarımızla, ıslıklarımızla, zılgıtlarımızla protesto ediyoruz dostlar. Daha güçlü, daha güçlü protesto ediyoruz.